Ali Karasanoğlu darbeye devrim diyenlere son tokat geliyor. 27 Mayıs darbesinin dün yıl dönümüydü. Sandıktan çıkan neticeyi silah zoruyla baypas eden darbeciler bir de utanmadan seçilmiş insanlar astılar. Yetinmediler yaptıkları darbeyi bu ülkenin hukuk fakültelerinin salonlarında hala ismi bulunan sözde profesörlere meşrudur fetvası verdirdiler. Abartmıyorum, çarpıtmıyorum. Sıddık Sami Onar 27 Mayıs darbesini onay veren hukukun uygun olduğunu öne süren ve bugün dahi İstanbul Üniversitesi'nin salonlarında ismi tabelalara yazılı olan bir darbe severdir. Sıddık Sami Onar gibi daha nice profesörler var. Her birinden darbeye verdikleri destek sebebiyle hesap sorulmadığı için, en azından devletin kurumlarında isimleri kazanıp çöpe atılmadığı için, 27 Mayıs darbesinden destek alan sonraki nesildeki darbeci kafalılara da hem o darbeyi Hürriyet ve Anayasa Bayramı adıyla kutlatmışlar, hem de sandıktan çıkan seçimlere halkın istediklerini yapmaya kalkarsanız sonunuz böyle olur tehdidi, tehdidi yapmaları için malzeme olarak kullanmalarını sağlamışlar. Somut örneğini vereyim. 27 Mayıs darbesinden hemen sonra darbeciler tarafından kurucu meclise seçilerek ödüllendirilmesinin karşılığı olarak önceki yıllarda Necmettin Erbakan Hoca'yı, 2010'lu yıllarda da Tayyip Erdoğan'ı sonunuz Menderes gibi olur tehdidiyle halkın istediklerini gerçekleştirmemeleri konusunda tehdit etmiştir. Nasıl bir ülkede yaşıyoruz, nasıl ahlaksızların elinde bir kesir olmuş görüyor musunuz? 27 Mayıs darbe midir? Darbedir. Darbe suç mudur? Suçtur. Peki Cumhuriyet Gazetesi dünkü nüshasında dahil nasıl olur da devrim olarak nitelendirilebilir? Ben şu an herhangi bir suç olan fiili devrim olarak anlatırsam bu bir suç değil midir? Aktüel konulardan örnek verelim. O kesim asla kabul edilemez bir suç olarak nitelendirdikleri için aslında her suç için aynı tanımı yapmaları gerektiğini kendilerinin gözlerine sokmak için sürekli dillendirilen bir cinayet üzerinden örnekleyelim. Sinan Ateş'in öldürülmesi bir cinayet midir? Cinayettir. Öldürülmesi suç mudur? Suçtur. Suç olduğunda hiç kimsenin terörde olmayan bu fiil için bir manyak çıkıp da Sinan Ateş'in öldürülmesi devrimdir derse o kişi hakkında dava açılmaz mı? Herkes bu kişiyi kınamaz mı? Suçu övdüğünü, bunun da suç olduğunu belirterek herkes o sözleri sarf eden kişinin cezaevine konulması gerektiğini söylemez mi? Beyler, kimse aklımıza alay etmesin. 27 Mayıs darbesi Sinan Ateş cinayetinden çok daha ağır bir suçtur. Çok daha vahim bir suçtur. 27 Mayıs için devrim diyenler de ahlaksızdırlar, tahtekardırlar, cezaevine konulup yıllarca orada kalması gereken vicdan yoksun kişilerdir. Şu ifadelere bakar mısınız? Cumhuriyet Gazetesi'nin tepesindeki Alev Coşkun yazıyor. 27 Mayıs hareketinin 64. yılındayız. Darbe diyemiyor, hareket diyor. Darbe diyemiyor, hareket diyor, devam ediyor. 27 Mayıs, 12 Mart ve 12 Eylül askeri darbeleriyle karıştırılmamalıdır. 28 Şubat'ı hiç anmadığı için siz anlıyorsunuz onun nasıl bir riyakar kafaya sahip olduğunu. 12 Eylül'e karşıymış gibi oluşturmak istediği algının dahi nasıl bir sahtekarlık ürün olduğunu son anayasa tartışmalarına çok iyi biliyoruz. 12 Eylül anayasası değiştirilmesin diye bu meclis anayasa yapamaz diyenlerin buluştuğu gazetenin en tepesindeki bu isim 27 Mayıs'la 12 Eylül'ü birbirine karıştırmayın diyor. Deyini karıştırmayacağız. 27 Mayıs'ı da darbeci kafa yaptı. 12 Eylül'de darbeci kafa yaptı. 27 Mayıs'ı da şakşaklayan sahtekarlar çıktı. 12 Eylül'ü döven ahlaksızlar çıktı. Bugün dahi 12 Eylül Anayasası'nı değiştirmeyiz diyenler aslında gerçek kanaatlerini de ispatlamış olmuyorlar mı? Neymiş? 12 Mart ve 12 Eylül darbeleri emir komuta zinciri içinde üst düzey komutanlar tarafından ve NATO'nun destekleriyle gerçekleştirilmiş. Brevcidansızlar daha kötü ya NATO'nun kontrolünde yapılması hususunda 27 Mayıs'ın 12 Eylül'den hiçbir farkı yok da birinin emir komuta zinciri içinde olması, diğerinin genelkurmay başkanına da kelepçe vuracak şekilde albaylar cuntası tarafından yapılmış olması birinin makbul, diğerinin makbul olmadığını mı gösterir. 27 Mayıs'ın genelkurmay başkanına isyan eden albaylar cuntasını hem seçilmişlere darbe yaptıkları için hem de komutanına darbe yaptığı için iki defa ahlaksızlıkla darbecilikle suçlamamız gerekirken muhteremler kendi komutanına bile isyan eden cuntacılar için bunun övünç kaynağı olarak göstermeye kalkıyorlar. Sandığı tekmeleyip dağıtanların 1961 Anayasası'nı ve bu anayasada temel hakları bulundurdukları için toplumun lehine hakaret ettiğini de iddia ediyorlar. Sandığı tekmeledikten sonra, silahla yönetimi değiştirdikten sonra onların hürriyetçi bir anayasa yaptığı iddiasını siz kime inandırabilirsiniz? 1961 Anayasası ile hürriyet gelmiş. Bre utanmazlar, o Anayasa ile hürriyet geldiyse 12 Mart'tan niye şikayetçisiniz? 61 Anayasası hürriyet getirdiyse, hürriyetin engellenmesinde en güçlü kuralları cezalandırdıysa, 12 Mart nasıl oldu? İşkence haneler nasıl kuruldu? 12 Eylül öncesinde kardeş kavgası nasıl yaşandı? Ve belki de en önemlisi 12 Eylülcüleri tasvip etmiyorsanız, NATO'nun darbesi olarak nitelendiriyorsanız, 12 Eylül anayasasına niye sahip çıkıyorsunuz? En azından şunu savunmamız gerekmez mi? 12 Eylül anayasası kaldırılsın, 27 Mayıs anayasasına dönülsün. Samimiyseniz hodri meydan, 27 Mayıs anayasasına dönülmesini dillendirin de 12 Eylül'e NATO'ya karşı olduğunuzu inanalım. Bu ahlaksızlara bu sahtekarlarla darbeyi devrim diye tanıtan bu vizanslılara son söz. Dönemeniz bitti. 28 Şubat darbesi yargılandı. Darbeciler cezaevine tıkıldı. Yalvardınız. Yaşlarının hatırına cezaevinden çıkarıldılar. 15 Temmuz'da tokat yediniz. NATO'nun komutanları cezaevine tıkıldı. Şimdi son tokat 12 Eylül anayasası suç yapı atılarak vurulacak. Bir daha da darbeyi ağzınıza bile alamayacaksınız.